Hadi siz ailecek bir geçin.
Abi ben fotoğraf.
İyi uyuma. Şurada.
Turizm açısından, Bitlis'in turizmi açısından çok önemli. Van Gölü kenarında bulunan Ahlat şehrimizin en önemli mekanlarından biri. Geçen yıl buraya 190 bin üzerinde ziyaretçi geldi. Bu yılın ilk 5 ayında şu an ziyaretçi sayımız 103 bini geçmiş durumda. Tabii yoğun bir kış mevsimi geçiyor burada. Uzun süre kar altında kalıyor. Buna rağmen ziyaretçilerin burayı tercih etmesi, baharın ilk günleriyle beraber yoğun bir şekilde ziyaret etmesi çok önemli. Biz geçen yılki 190 bin sayımızın çok çok üstünde bir ziyaretçi alacağımızı tahmin ediyoruz. Çünkü en yoğun aylarımız Haziran, Temmuz, Ağustos ayları ki Ağustos ayında burada Ahlat Şenlikleri ve akabinde Malazgirt kutlamalarından dolayı yoğun bir ziyaretçi akını oluyor buraya. Şu gördüğünüz alanda 18 bin metrekare alanda da peyzaj çalışmalarımız yapıldı. Yürüyüş yollarımız, travers yürüyüş yolları, ziyaretçilerin daha rahat bir şekilde burayı ziyaret etmesi için. Hem Dünya Miras Listesi'nde olması hem de yoğun, bölgenin en yoğun ziyaretçi alan yeri olması bakımından çok önemli bir yer.
Ahlat her mevsim olduğu gibi bu mevsimde de, bahar mevsiminde de yoğun bir turist akınına uğradı. Selçuklu Mezarlığı başta olmak üzere Kayı Mezarlığı, Kümbetler, Harabeşehir olsun, kanyonlarımız olsun şu anda turist akımıyla devam etmektedir.
Bir günümü de bu Ahlat'a ayırmak istedim. Buranın önemini biliyorum. Malazgirt Savaşı'ndan sonra Türklerin ilk yerleştiği yer olarak biliyorum ve buradaki kümbetler olsun, tarihi mezarlıklar olsun ziyaret etmek istedim ve bugün buradayım.
13. yüzyıla böyle geri gitmiş gibi hissediyorum kendimi. Çünkü olduğu gibi kalmış burası. Sonradan hiçbir şey eklenmemiş. Tamamen o yıllarda nasılsa şu an aynı şekilde görüyorum yani. Kültür Bakanlığı'na da teşekkür ediyorum buradan. Bayağı iyi yatırım yapmışlar buraya. Umarım yıllar içerisinde daha da bu yatırımlar çoğalacaktır ve daha çok turist çekecektir burası.
Hocam başlayalım mı? Yani anlatacağım bir şey var mı?
Türklerin ilk yaşayışlarını az çok fikir sahibi olmak istiyorlarsa burayı ziyaret edebilirler.
Bu tür şeyleri sevdiğim için hem Urfa'da da ziyaret ediyorum. Bazı dış illere de gidiyorum. Tarihi savaşa giren, mücadele yapan büyük hem de çok değerli insanlar var burada. Biz de bunları ziyaret etmek için geldik buraya. Urfa peygamberlerin şehridir. Burası da şehitler mekanıdır.
Kamerası fena değil de tabii bir iPhone değil yani genel.